Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Muhçu. Bugün size çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Adı Desert Island Survival. Çok güzel arkadaşlar. Hatta bunu beğenenler vardır. Çok eski bir oyun. Ama bayağı seveceğim. Sizin seveceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar bakın. Ben biraz geliştim arkadaşlar. Güven var. Çok güzel. Böyle geliştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, evet benden de çıktı. 800 mü? Yanımızda gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü geliştirdim. Deli gibi geliştirdim arkadaşlar. Bak. Bakın bırak park ettim. Ya eve mi ihtiyacı var yani onun? Allah. Arkadaşlar zıpladı, takılı kaldı. Arkadaşlar takılı kaldı. Arkadaşlar takılı kaldı. Arkadaşlar takılı kaldı. Arkadaşlar bu nedir ya? Takılı kaldı.
Arkadaşlar bu da takılı kaldırmıyor yani. Üf, arkadaşlar üf, takılı kaldı ya. Üf. Sinir oldum. Abi ben ölmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sürekli zıplıyoruz arkadaşlar. Bunun bir sebebi olmalı. Güzeldi. İnşaat sonunda tıkladık evler. Şuraya koyalım. Kek balonu gözük buradan. Hızlandır. Güvenin evi yoktu. Secret, evet artık senin de evin var. Billy sevindin. Yo, her şeyi de ben yapayım. 0 dolara tarım arazisi. Her şeyi de ben yapayım. Ada çok küçük kaldı. Hızlandır. Ben şimdi bu işi bıraktım. Gri. Ben bunu istiyorum ama. Artık sen ağaç kesmiyorsun Billy. Güven. Çalış. Tamam. Biri geliyor, yardıma ihtiyacı var. Nereden? Evet. Bu olayı biliyoruz. İnerken bir anda korsanlar geliyor. Allah sizin ağzınızı burnunuzu kıracağım. Gelin lan buraya. Döneceğim, döneceğim arkadaşlar olun. Ne yok artık. Bu zamanlarda böyle şeyler mi vardı? Vur vur vur. Hih, öldü. Nerede lan? Evet, Devat Presta. Evet, güzelmiş. Ne? Vur vur vur. Ateş. Ateş. İyi. Vurdum. Ah.
İlk kız seçmeliyim. Sensin. Secret. Hadi arkadaşlar. Hadi bakalım. Casper. Nöbetçinin kulesini yükseltiyorum. Senin evin çok güzel olmalı. Hı. Neyse hadi arkadaşlar. Oy bir. Oy, evimi yükseltmek istiyorum ben. 1800'ü feda ettim evime. Üf, bu ne arkadaşlar, bak içini göstereceğim size. Bir arkadaşlar, bu evi ilk defa açtım arkadaşlar. İlk ev değil, ilk ev böyle küçük bir ağaç evdi. Oy, şurada ben yatıyorum. 4 insanım var. 4 çalışım var. Bunu buraya yükselteceğim. Şunu bir görev atalım. Hızlandır. Niye? Çünkü sen sensin. Bir bu kadar bu kadar bu kadar salak bir oyun olmamalı arkadaşlar. Bakın tıklıyorum. Çünkü o insan değil, o güven. Çünkü o güven. Arkadaşlar bu kadar salak bir oyun oynayan olabilir mi?
Güven. Güven de hiçbir şey yapmıyor. Secret. Güven. Hadi bakalım. Sen balık tutacaksın. Cın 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 cın. Tıs, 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 tıs. Çıkıyorum lan. Çok küçük. Bak iskeletini yükseltiyorum. Üf, deli gibi uzadı. Seni de yükselteceğim. Ne? O ne? Grady? Bu ne? Ready? Hazırım. Arkadaşlar ne kadar da kötü sürücü olduğumu bakmayın. Piş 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 her yere ateş edeceğim. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Tamam arkadaşlar. İlk Roblox diyorum arkadaşlar. Çok seveceğinizi biliyorum. Seslenenlerimi göndersin, ben yemek yiyorum arkadaşlar. Armut. Bugün videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.